Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. bölümde karşınızdayız. Önceki bölümü biz uzak biraz yani fazla çekmişiz.
Tamam.
Kestik.
Tamam, sakin olun bir ya.
YouTube'a koyulmadığı için biraz da kestik.
Sakin olun, sesinizi yükseltmeyin. Mevzu bahis Fehmi abi.
O yüzden biraz ileriden de devam ediyoruz.
Abim de muhtar. Çözün. Hararetlenmeyin ya. Tamam. Gidelim bakalım.
İşte böyle.
Hadi gidelim bakalım, tamam. Araştıralım. Hiç değilse nerede olabileceğini soralım komiserim.
Yanımda Ahmet abi var.
Siz bir sakin olursanız.
Merhaba. Hoş geldin.
Siz bir sakin olursanız.
Merhaba Çağrı.
Ben sinirli bir insanım.
Hello.
Haydi.
Hello.
Haydi.
Ben Alaman. Wie alt bist du?
Aha Ahmet abi, sığınakta ne buldum?
Durum bu amca.
İron buldum bir sürü.
Birbirimizi evlenmemize izin
Nerede?
Sığınakta.
vermiyorlar.
Sığınak ne lan?
Sandıkta işte, sığınak nereden çıktı?
Şunları çıkar da mal.
13 tane var. Bayağı bir iron yapacağız demek.
3. 3 tane kömür yeter.
Sen mi koyuyorsun kömürleri?
Mal tahta lazım olur. Kömür bol bol var elimde.
Tahta daha çok var. Kömür için madene inmek gerekiyor. Akıllı. Aa, şunu söyle bak.
Selam. Hadi ya.
Ha gidek gidek gel biz bir şeyler yap.
Hadi biz bırakalım.
Onlarla ikimize de şey olur.
Bu beyefendi bizim kendi kızı olduğunu araştırdığını söylüyor.
Aha dur.
Var mı öyle bir şey? Eğer yoksa kızın burada ne işi var?
Apşarını ver bana.
Bu adam neden bahsediyor? Doğru
Çiu.
Me gel buraya me. Me gel buraya me. Şi. Me hadi ot ye de büyü.
Ben yukarı kata.
Hadi hemencik uyu, hemencik uyu, hadi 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 hadi. Hemencik uyu, yarın hazır olur. Uyu. Hadi uyu.
Hepsini. Kemal Bey, beyefendi şikayetçi olduğu için sizin karakola kadar gelip ifade vermeniz lazım.
Ne yapacak?
Karakola işte, karakola kadar gelip ifade vermeniz lazım.
Hadi bir uyu.
Yattın mı?
Ha gelsene uyu uyu.
Yat hadi.
Bak vururum sana şimdi bir tane.
Tamam hadi. Yat.
Pardon. Akşam mı hala?
Sabah oldu ya.
Kanal sensin.
Karakola Çağrı Efendi. Karakola.
Gidiyoruz mu madene Çağrı?
Yok dur bir dakika.
Başı bela
At dışarı. Tamam olmuş.
Hem anan hem baban.
Bir tane kömür 13 tanesine etmiş lan. Lan düşün lan artık.
Mal gibi tahta koyuyoruz. Bir kıyafet yapsan artık.
Alt üst yapayım ilk. Üst daha lazım olur. Şimdi de bir tane alt yapabiliyorum. Al, al atıyorum sana bunları.
Şuraya bir imza
Bak.
Niye atıyorum? Sandıktan al.
Şimdi ne olacak?
Orada şey diyor. Iron
Alt nerede alt?
ceket diyor. Attım.
Alt yok. Üst var.
Ayaklık o. Ayak.
Sen ne özür diliyorsun ya?
Giy hadi.
Esas özür dileyecek kişi varsa
Tamam. Ben senden daha güçlüyüm. Oh.
gençlik bile değilmiş ya.
Madene iniyoruz hadi.
Olmasına
Örümcek. Örümceğe binen yavru.
Jack örümcek.
Örümceğe binen yavru zombi vardı Çağrı.
kendine karar verecek yaşa gelmiş olmak demek.
Aha burada buldum Çağrı.
Hani?
Gel, saklanıyor bizden. Buradayım bak gel.
Gel onu ben bir ateşe yakayım.
Aha bu kenarda bak.
Evlendirmesinler diye. O çocuklar falan bırakıyorlar,
Gel la buraya. Gel la buraya kerata.
Yani çocuklar
Yan mı? Cayır cayır yanacaksın.
Cani misin oğlum sen ya?
önemlisi o ya.
Yan.
Yani
Yan.
benden özür dileyeceğine
Aferin sana yandım.
Hadi maden.
arkadaşından özür dile, babasından özür dile.
Madene inelim.
Maden.
Yan yan. Aha burada
Kötü bir niyetim yok.
okçu var Çağrı. Gidelim mi yanına?
Saadet Salih Hanım'ın içinde.
Hani nerede lan okçu? Adamsa gelsin. Artık üstümüzde zırh da var.
Vurdu beni.
Aa! Acımadı ki. Acımadı ki. Allah belanı acıdı lan. Lan ne ok vuruyorum bir saattir.
Ben fikrime saygım olursa oturun
Ben öldürdüm onu.
Ben şikayetimden vazgeçtim.
Hadi gidelim eve. Aha M. Gel buraya.
Hadi nerede? Onu öldürme. Yün kırpıcı var.
Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Örümceği öldür. Tepemizde örümcek var ya.
Lan buraya örümcek mi? Örümcek misin, örmeyecek misin? Söyle lan bana, ölecek misin, ölmeyecek misin?
Hadi ne yapıyoruz Çağrı?
Aa bizde bir sürü ip var. Ok yapabiliriz. Ok veya olta yapabiliriz.
Ne yapıyorsun? Olta yapalım.
Sinan.
Şimdi bir şey yapmamız lazım bize.
Ok veya olta yapabiliriz bak.
Olta yap.
Kendimize şey de yapaktır.
Zanyal değilmiş ve kendisine okumak artık yasakmış, yasaklamış. O yüzden artık benim oldu. Abi.
Şu.
Olta da yapalım. Ben yapıyorum bir tane.
Lan hiç mi iplik yok?
Ne?
Ha tamam yok. Gördüm.
Tüy mü?
Bakıyorum okumaya başlamışsın. Evet başkanım. Tabii canım. Hanımın çeyizi ya, okur.
Çubuk var mı?
Var. Ben bir tane olta yaptım.
Başkanım, Burada yazdığına göre bende pilonal de var.
Bende niye çubuk yok?
Ne ki o ne? Halk arasındaki adıyla kıl dönmesi. Aa, öyle söylesene. Kıl dönmesi. Bende de
Olta mı yapayım ok mu?
Ben olta yaptım.
Bende de var. Bakmayın şimdi saçımızda, başımızda saç yok ama dönmesi var. Ameliyatla alırım onu. Kolaycacıkmış. Hiçbir şey yok. Sıkıntısı yok.
Ben bir tane ok yaptım. İki tane ok yaptım.
Niye mal?
Harcarız.
Burada da balık yok ya. Balık tutma keyfi. Ama balık yok.
Acaba okunla nasıl yapabiliriz?
Ellerine sağlık.
Ok yapmak için ne lazım bize? Oo, ok yapmak bayağı zor.
Hadi ne yapıyoruz şimdi?
Bu bakkal seni büyüttü.
Madene iniyoruz.
Kardeşlerini büyüttü. Hala da annenle bana bakıyor yavrum.
Ben üstümdeki eşyaları koyuyorum, o yüzden gelemem.
Bana Şimbil Bakkal diyorlar evladım burada. Şimbil Bakkal. Ben şimdi buraya kalkıp market yapsam ne diyecekler bana? Ne diyecekler? Yani eli darda olan geliyor, çoluğuna çocuğuna mutfağına bir şeyler alıyor, yazdırıyor.
Ok yapabiliriz.
Ay başı da gelip ödüyor yavrum. Peki ben bu anlayışı göstermezsem kim gelecek bundan sonra buraya? Yani kampanya yapıp da böyle dükkanın önünde tanımadığım bir sürü insandan sıra alacağına bırak böyle kalsın.
Yapamayız, o kömür değil, o başka.
Bana da Şimbil Bakkal demeye devam etsinler.
İstediği kömür değil o.
Biliyorum dur.
Hadi bir inelim madene ya. Akşam oluyor.
Ok yapıyorum ok.
Ne koyayım daha yapıyorum diyor ya.
Ben hesabımı yaptım karıcığım. 300 bin lira ondan aldığımız borcu kapatıyoruz.
Kaç tane yaptım? 28 tane yaptım işte.
Koy hepsini, oku falan ne varsa madene ineceğiz.
Kalanıyla da arabanın peşinatını ödüyoruz. Taksitle arabamızı alıyoruz ve 2 sene sonra arabamızın borcunu bitirmiş oluyoruz.
Ya Ahmet, yani çok iyi düşündün de diyorum ki yani madem takside giriyoruz, araba yerine acaba ev taksidine mi girsek?
Birini aklıma getirdim.
Kimi?
Babamı. Ne diyor babam böyle durumlarda? Konu kapandı. Konu çoktan kapandı. Düşünüyorum, sinirleniyorum. Sinirlenip çocuğu.
Hadi Çağrı.
Ne güzel evimiz var.
Akşam oldu ya.
Mis gibi, fıstıklar gibi.
Dakika kaç?
Uyuyak da öyle.
Dakika kaç?
Biraz burada duralım. Birkaç sene daha oturalım burada.
Dakika kaçmış?
Biraz para biriktirelim.
8.
Parasına bakalım.
Ben şurayı biraz büyüteyim. Yerden birer kat aşağı inelim.
Oo.
Evden bir de deneyelim madene inmeyi.
Ben bir kere evden ineceğim abi.
Aa, Hatice Hanım teyze hoş geldiniz. Hiç hoş geldiniz.
Tecavüz teyzem dedi.
Evi boşalttık çocuklar. Almanya'dan oğlum geliyor.
Lan bizim evimizin altını. Lan evimizin altı hep toprak. Allah korusun bir çığımı Allah.
Ne yapacağız peki şimdi?
Bir
Kömür var mı?
Hala o arabayı almak istiyor musun Ahmet?
depremde gitti mi?
He?
O arabayı alacağım.
Teyzenin Almanya'dan gelecek olan oğlunu durdurmam lazım.
Ya ne yapıyorsun ya? Niye yapıyorsun?
Mal. Nereye koyuyorum meşe?
Zekalı.
Aha kömür. Kazan.
Ben aldım kömürü. Burada birkaç tane kömür vardı da aldım. Yanında hep kömür. Stone ne? İngilizce'de stone ne anlama geliyor? Oha, o elmas mı değilmiş? Ahmet abi de hile oyundan çıkıyor.
Neden?
Hile yapacağım.
Hayır. Bu mal insanlar anlıyor.
Hadi ben gidiyorum. Eyvallah.
Nereye?
Yukarı. Evet.
Daha karpuz kesecektik ya.
Koskoca peygamberimiz öyle diyorsa bizim ölmemiz, şehit olmamız hiçbir şey değil.
Ne karpuz mu?
Hamdolsun diyorum ki Rabbime, Rabbim bizi böyle bir şeyle şereflendirdi.
Az daha insek miydi?
Ben şehit Mehmet Şefkatlioğlu'nun eşiyim. Eşimle tanışmıyordum.
Eşiymiş.
Görücü usulü olarak evlendik. Kaderde diyorlar ya, gözüne güzel gözüküyor her şey. Ama gerçekten eşim
Kader miyim senle yoksa biten.
3 çocuğumuz vardı ve mutlu bir aileydi.
Lan bize odun lazım Ahmet.
Kimse onları sevdik. Zaten işten
Varmış varmış.
Ahmet'e vereyim.
evdeler. Evlerin çalışan bir eşti.
Oyu oyu oyu.
Hafta sonları da hani böyle bir gezmeye falan giderdik. Dolaşırdık. Ayda bir kere düğüne giderdik.
Ve
Yani aile olarak.
ak akbar.
Yani diyorum ya, çocuklarından hiç habersiz ne bir şey yerdi ne bir şey içerdi. Hep çocuklarıyla beraberdi.
Bize çubuk lazım.
Asla hani şey yapmadı yani.
Ahmet.
Hep onları düşündü, hep bizi düşündü sağ olsun.
Yahmat.
Babam beyaz eşya tamircisiydi. Bir şirkette çalışıyordu. Kendi halindeydi. Sessiz sakin bir hani ailesine bağlıydı. Pek dışarıyla ilişkisi yoktu. Zaten biz 2002'de geldik İstanbul'a. Hani o zamandan sonra zaten bir çevresi olmadı hani İstanbul'da. Bir belki uyum sağlayamadı. Sadece iş çevresi, iş çevresi hani.
Yani insanlara çok böyle hiç kötü bir şeyini görmedik. Böyle yani hep böyle sessizdi. Yani yeri geldiğinde konuştu.
Kapıya çağır, kim geldi? Büyük babam geldi.
Kimseye bir şey söylemez, kimsenin kalbini kırmazdı.
Kaç dakika oldu şöyle ki?
Acı tatlı güzel günlerimiz oldu.
Erken bitirelim mi bunu?
Eşim hiçbir sorun yoktu.
Evet, bunu erken bitirelim arkadaşlar.
Yani
6. bölümde tekrar
güzel mutlu bir
7.
görüşürüz.
bu arada.
hayatımız vardı.
7. de pardon.
Evliliklerimiz de güzeldi.
7. bölümde tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Hatıra kavuştuğumuz anda sorun
Esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.